La temennevul mevte fe inne hevlel muttala'i şedidun ve inne mines saadeti en yetule umrul abdi ve yerzukahu yerzukahullahul inabete. Ahmed İbn Hanbel, Nesai, İbn Abdülber, Müstedrek vesaire işte kaynaklarda var. Cabir radıyallahu anh'ten rivayet edilmiş. Bu hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, ölümü temenni etmeyin. Ah ölsem, ölsem de kurtulsam bilmem ne diye hani insanlar temenni eder. Ölümü dilemeyin, temenni etmeyin. Çünkü bu ölümün insana gelme zamanı, o zamandaki durumlar şiddetlidir, korkuludur. Ve inne hevlel muttala'i, yani ittila zamanı, o, o zaman hasıl olan şey şiddetlidir. Efendim, e, ne olacağı belli olmaz. Ölümü temenni etmeyin. Kişinin saadetinin emaresi, işaretidir ki, saadetinden ma'duttur, saadeti sayılır. En yetule umruhu, ömrü uzun olsun ve Allah ona ömrü içinde tam kendisine teveccüh edip dönüp iyi kulluk yapmayı nasip eylesin. Bu Allah'ın Allah'ın büyük bir şeyidir. Efendim, saadet vesilesidir. Ölümü temenni etmeyin. Yani çok yaşamak iyidir. Müslüman çok yaşarsa çok namaz kılar, çok oruç tutar, çok hayır yapar, çok sadaka verir, çok sevap kazanır. Onun için Müslümanın erken gitmesi iyi değil. E, kusurlu insan da tevbe eder. Tevbe etmesine vesile olur. Ölümü onun için temenni etmeyeceğiz. Peygamber Efendimiz ölümü temenni etmemeyi bize tavsiye ediyor. Eğer çok canı dara gelmişse kulun, Ya Rabbi diyecek, en son ona müsaade var. Başka hadis-i şeriflerden biliyoruz. Ya Rabbi, hayat hayırlı olduğu müddetçe bana ömür ver, ölüm hayırlı olduğu zaman benim canımı al diye böyle şey yapabilir. Allah'tan hayırları istemek lazım. Müslümanın ömrünün uzun olması iyidir. Allah cümlemize hayırlı uzun ömürler ihsan etsin. Bu ömrümüzü de Allah'ın rızası yolunda güzel güzel işler, çok verimli işler, çok faydalı işler, bütün Müslümanlara yararlı işler yaparak geçirmeyi nasip eylesin.